Şimdi size ülkemize çekilen bir operasyondan bahsedeceğim. Türkiye'nin hedefe konulduğu bir operasyondan. Aslında zalimin mazlum, mazlumun zalim rolüne konmaya çalışıldığı bir operasyondan. Türkiye'deki bazı medya kuruluşlarının, daha doğrusu bir kesimin de bile isteye dahil olduğu bir operasyondan. Canımızı en çok da dışarıdan saldıranların değil, içeride onların tetikçiliğini yapanların yaktığı bir operasyondan. Ve en önemlisi de kimin ne olduğunu gayet iyi anladığımız bir operasyondan. Bu operasyonlar kötü gibi gözükse de gerçeği su yüzüne çıkarması bakımından yararımıza olduğunu söylemezsem olmaz. Hazırsanız başlıyorum. Yabancı istihbarat ve entelijans servislerinin Türkiye'ye yakın ilgisi malum. Çok seviyorlar ülkemizi. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Almanya ve Rusya'yı bu konuda tek geçeriz. Osmanlı'dan bu yana böyle. Türkiye kilit bir ülkedir. İçinde bulunduğumuz coğrafya sebeptir buna. Bu kilidi açacak anahtarı ele geçirmek, evin içine girip içeriden çökertmek de asıl hedeftir. Okullarından mezun ettikleri zihinsel köleleriyle sivil toplum kuruluşu adı altındaki faaliyet alanlarında, medyada ve siyasal partilerde fonladıkları isimlerle bunu yaparlar. Hatta futbol takımlarının içine bile girerler. Sevimlilikleri, sosyal medyayı etkin kullanmaları ve etkileşimleriyle bunu çok iyi başarırlar. Hepsinden önemlisi de son derece akıcı Türkçe konuşurlar. Hepsi akıcı Türkçe konuşuyor, hepsinin son görevleri de ülkelerinin istihbarat teşkilatlarının başkanlığı. İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Richard Moore'u hatırlayın. Ne tatlı bir adamdı. Güleç yüzlü, konuşkan, hazır cevap. iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında görev yaptı. Koyu Beşiktaş taraftarıydı. Öyle ki Beşiktaş Divan Kurulu üyesi bile olmuştu. Bir röportajında bunu şöyle açıklıyordu. Bir büyükelçi olarak bazı ciddi işler yapmam gerekiyordu. Beşiktaşlılık bunlardan biriydi. Futbol gerçekten çok başka dinamikleri içeriyor. İnsanlarla farklı yakınlıklar kurmanıza sebep oluyor. Daha ne desin? Çünkü futbol takımları aynı zamanda en kitlesel sivil toplum kuruluşlarıdır ve tabanları manipüle edildiğinde çok iyi sonuçlar verir hedef ülke aleyhine. Richard Moore, Türkiye'den yeni bir görevle ayrıldı ve İngiltere'nin M I altı olarak bilinen istihbarat servisinin Secret Intelligence Service S I S'in başına geldi. Şaşırmayın. Eski Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi James Jeffrey de çok iyi Türkçe konuşurdu. Ankara'da uzun yıllar C I A istasyon şefi olarak görev yapan ve iki bin on sekizde de C I A başkanlığına getirilen Gina Haspel de keza akıcı bir Türkçe konuşurdu.
Ne tesadüf, Fransız İstihbarat Başkanı da. Şimdi gelelim Fransa'ya. Fransız İstihbarat Servisi'nin kısa adı D G S E. Açılımı Dış Güvenlik Genel Müdürlüğü olarak çevrilebilir. Başkanı ise Bernard Emié. D G S E'nin en etkin olduğu ülkelerden biri Türkiye. Sırrı da teşkilatının başkanı Emié'de saklı. Bernard Emié de ne ilginçtir. bir Eylül iki bin yedi, yirmi bir Mart iki bin on bir yılları arasında Türkiye'de Fransa Büyükelçisi olarak görev yaptı. Bitmedi. Akıcı derecede Türkçe konuşuyor ve Türkiye'yi son derece iyi tanıyordu. Türkiye'nin ardından yirmi altı Haziran iki bin on yedi tarihinden itibaren D G S E'nin başına getirildi. Bernard Emié Büyükelçilik döneminde çok faaldi. Bir bakıyorsunuz İzmir'de, bir başka günde Diyarbakır'da. Ağzından basın özgürlüğü lafı eksik olmuyordu. Tek amacı vardı, Türkiye'nin itibarını sarsmak. Satın aldıkları kimi karanlık internet siteleri ve yayın organları Libya'daki askerlerimizi, istihbaratçılarımızı gazetecilik adı altında ifşa ettikleri için yargılanınca neden basın özgürlüğü dediklerini daha kolay anlayabiliyorsunuz. Amaçları çok net. Macron'un da ağzından kaçırdığı gibi Türkiye'yi Libya, Suriye'nin kuzeyinden, Kafkasya'dan ve Doğu Akdeniz'den tasfiye etmek. Besledikleri yılan kendilerini sokunca apışıp kaldılar ve sonra suçluyu buldular. Şimdi gelelim başlığımızdaki olaya. Geçtiğimiz hafta Fransa'nın başkenti Paris'teki Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ne silahlı bir saldırı gerçekleştirildi bildiğiniz üzere. P K K'nın Kandil'deki teröristlerinden olduğu bilinen üç kişi öldürüldü. İkisi ağır, dört kişi de yaralandı. Polis kaynaklarından Fransız basınına aktarılan bilgide saldırganın iki bin on altı ve Aralık iki bin yirmi birde cinayete teşebbüs suçlarından tutuklanarak cezaevinde yatan Fransız uyruklu altmış dokuz yaşındaki William adlı bir ırkçı olduğu belirtildi. Saldırgan on iki Aralık'ta hapishaneden adli kontrol şartıyla tahliye edilmiş. P K K'lılar bu olay üzere ertesi günden başlayarak Paris caddelerini ateşe verdiler. Araçları yaktılar. A T M'leri, mağaza vitrinlerini, duraklardaki camları kırdılar. Polisle çatışıp silah kullanan P K K'lılar ilginçtir, Fransız medyası tarafından masum ilan edildiler. Ama bir şey daha yaptılar. P K K'lı teröristlerin ırkçı bir Fransız faşisti tarafından öldürüldüğü belliyken Türkiye'yi ve MİT'i suçladılar. Türkiye'nin gölgesiymiş. Fransız liberal solunun gazetesi Liberation, Fransa'daki Kürtlere göre ırkçı suçun arkasında Türkiye'nin gölgesi var diye yazdı.
Sözde ne kadar mesafeli bir dil değil mi? Türkiye suçlanıyor ama Kürtler dedikleri P K K'lı alçakları referans gösteriyorlar. Aynını Sol Le Monde, Komünist Le Humanité, Merkez Sağ Le Figaro'da yaptı. Belli ki bu üç P K K'lı teröristi bir ırkçı Fransızın öldürmüş olması ellerini kollarını bağlıyordu. Olsa olsa Türkiye ve MİT yaptırmış olabilirdi. Peki ama nasıl? İşte burada Fransız istihbaratının aklı devreye giriyordu. Hastalıklı muhayyilelerinden ürettikleri senaryo şuydu. MİT hasta bir Fransız ırkçısını avucunun içine alıp manipüle etmiş ve P K K'lıları öldürtmüştü. Fransız medyası dilinin altındaki baklayı açıktan çıkaramıyor ama geveleyip duruyordu. Buna inanıyorlardı gerçekten de. Çünkü kendilerinin bizde ve diğer ülkelerde sık sık kullandıkları yöntem buydu. Fransız medyası ve iplerini elinde tutan D G S E, Teşkilat dizisini çok mu izledi? Belki de T R T bir'de pazar akşamları yayınlanan Teşkilat adlı diziyi çok yakından izliyorlardı. Şimdi Show T V'de de Sipahi adlı bir dizi başladı aynı temayla. Bizimkiler bu dizilerde yurt dışında habire operasyon çekmekte. Kısaca Fransız İstihbarat Teşkilatı D G S E'nin Başkanı Bernard Emié ile emrindeki Fransız medyası bir projeksiyon, yani yansıtma mekanizması uyguluyor ve biz yaptığımıza göre onlar neden yapmasın çıkarımında hareket ediyorlar. Açıkça bir şey söyleyeyim mi? Asla ihtimal vermiyorum ama keşke MİT de C I A'nin, B N D'nin, M I sekizin ve D G S E'nin seviyesine ulaşsa. Bizler on yirmi yıl önce bugünkü MİT'in yaptıklarını rüyamızda görsek inanmazdık. Baksanıza FETÖ'cülerle P K K'lıları tek tek paketleyip getiriyorlar. Diri paketleyemediklerini de sarı torbayla hallediyorlar. Bu bakımdan gelinen nokta çok iyi. Daha çok fırın ekmek yenmesi gerektiği de açık. Ama bu kez P K K'lıları paketleyen Fransız ırkçısı William olmuş. Olay aslında bu kadar basit. Türkiye'nin zihinsel köleleri muhalif mankurtlar. Bu arada sadece Fransız medyası değil, muhalif Türk medyası da gayet güzel yönlendirilebiliyor bildiğiniz üzere. Dedim ya, bizdeki zihinsel kolonizasyon o kadar çok Frankofon ve Anglo-Sakson mankurt yetiştirdi ki elini sallasan ellisi. Misal Paris'te P K K'lıların başlattığı olayları hangi muhalif gazeteler yayınlamadı ya da çok küçük gördü bunu biliyor musunuz? Söyleyeyim. Sözcü, Yeni Çağ, Bir Gün, Cumhuriyet, hatta Halk T V üzerine düşen görevi çok daha başarılı yerine getirip Türkiye tam seçim arifesindeyken bu olaylar akılları karıştırıyor demeyi bile ihmal etmedi. Tebrikler, aldıklarının hakkını veriyorlar.